Olmayan burada durmasın. Bu binada oturmuyor. Başka binada oturanlar evlerine
Hastalık devam ediyor. Birinde hastalık olsa çoluğa çocuğa bulaşır. Yardımcı olun.
Geçmiş olsun. E, nasıl oldu?
Valla biz de bilmiyoruz.
Sesi duydunuz mu?
Sesi duymadık, biz daha yeni geldik.
Biz evdeydik. Ben şu zaten on, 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 on iki numarada oturuyorum.
O zaman
Evet.
Çok büyük bir şiddetli bir gürültü oldu.
Evet.
Yani evdeki evdeki bütün prizler milizler dışarı fırladı.
Evet.
Ne yapacağımızı şaşırdık. Ben dedim herhalde deprem oldu.
Evet.
Oldu. Dışarı çıktık baktım.
Yaralı Yok değil mi?
Yaralı maralı yok. Yaralı falan yok da sadece ya çatı, çatı katında işte yangın çıktı. Her taraf sallandı, sarsıldı. Dışarı baktık, dışarıdakiler bize çıkın çıkın diye bağırınca biz dedik yüzde yüz bir şey oldu. Baktık dışarıda arkadaş.
Ses bayağı gürültülü müydü?
Bayağı büyük, bayağı şiddetli oldu ya.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
E, siz duydunuz mu patlamayı?
Bir tezgahın başındaydım. Tezgah oynadı böyle.
Evet. Tezgah derken?
Ee, şey, bulaşık yıkadığım.
He, bulaşık yıkıyordunuz.
Evet. Sanki tezgah yerinden çıktı sandım. O şekil oldu.
Evet.
İçeriye düştü sandım yani yıldırım. O kadar korktum.
Evet.
Vallahi bir anlık bir şey oldu. Bir büyük, çok büyük bir patlama oldu. Sonra bilmiyorum bir şeyler uçuştu havadan ama anlayamadık. Sonra yangın var dediler, dışarı çıktık biz.
Evet.
Hepsi bu kadar. Bizim bildiğimiz bu kadar yani.
Evet. Çatıya mı düştü?
Çatıya düşmüş, evet, yangın var. Halen de yanıyor herhalde.
Evet.
Söndürüyorlar.
E, yaralı can kaybı oldu mu?
Yok, Yok, hiçbir şey yok. Ama çabuk haber verildi. E, Biz hepimiz aşağı indik.
Evet.
Yani şimdi kimsede bir şey yok ama korku var haliyle. Çok korktuk yani, inanılmaz, bilindiği gibi değil yani. Çok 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 kötü bir patlama oldu.
Hocam geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasıl oldu? Patlamayı duydunuz mu?
Duyduk, duyduk. Be, e, böyle şey olur gibi, bomba patlar gibi patladı.
Evet. Siz o sırada neredeydiniz?
O sırada evde oturup televizyon izliyordum.
Evet.
Te- televizyonun fişleri mişleri parçalandı gitti. Hasar görmüştür herhalde şu anda, bilmiyoruz.
Evet.
Biz içeri giremediğimiz için bir şey bildiğimiz yok. Hangi cihazda var hasar, hangisinde yok onu tespit edemedik.
Ses bayağı gürültülü müydü?
Çok gürültülüydü, çok. Dedik ya aynen e, bomba patlar gibi patladı.
Vallahi ben on beş sene şey yaptım mesela yani böyle gürültü hiç görmedim daha ömrümde yani, böyle kafam
Dışarıda adamlar orada durmuş.
Evet.
gürlemesini böyle acayip güler yani. altmış yedi yaşındayım ben şu anda.
Evet.
Acayip şey yaptı yani, kendimi üç metre ileri attım. Su almaya gidiyordum ben kendime.
Evet.
Oradan tekrar baktım komşular dedi bizim dedi.
Evet.
Vallahi dedi, olduğumuz yerde nokladık dedi.
Siz duydunuz mu?
Ben evimde duydum ta şeyde.
Onlar geçmiş olsuna geldiler abi.
Ha, geçmiş olsun.
Ha, geçmiş olsuna geldiniz.
He.
Siz de aynı. Ee, sesi duydunuz mu?
He he duydum.
Burada mı oturuyorsunuz?
He, bir numara.
Aynı binada.
Aynı.
Nasıl oldu?
Yani ben eve girince patlama birden oldu. Bilmedim ne oldu yani.
Evet. Çok mu ses geldi?
Birden oldu. Çok bayağı bütün koş, hani limon çiçeğine duydum
Evet. Geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Ee, nasıl oldu?
Valla doğal bir afet, yağmurdan dolayı yıldırım düşmesiyle kaynaklandı.
Evet.
Çatı bir anda alev aldı.
Evet.
Çatının alev almasıyla beraber müdahale ettik. Müdahale sonrasında itfaiye de çağırdık.
Evet.
İtfaiye müdahale etti. Şu anda herhangi bir sorun yok.
Evet. Can kaybı yaralı var mı?
Yok, can kaybımız ve yaralımız yok Allah'a şükür.
Evet.
Binalarda da çok fazla e, çatı biraz zarar görmüş. Bina içerisindeki e, diğer incelemeleri de zaten itfaiye ekibi burada inceleyecek. Daha sonra rapor haline getirilecek.
Evet.
Hepimize geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Bütün dairelere bakılacak mı tek tek?
Hepsine tek tek bakılacak, hasar tespitleri alınacak abi.
Tamam.
Hayır, sıkıntı yok.
Şöyle bizi bir rahat bırakalım.
Tamam, ben sıkıntı var demedim.
Sıkıntımız yok.
Arkadaş burada size elimizde
Yardımcı olun bize.